Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tarihi doğalgaz anlaşmasının detayları açıklandı. Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó, İsveç'in NATO üyeliği, Rusya-Ukrayna Savaşı ve Türkiye-Macaristan doğalgaz anlaşmasına ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. T R T World'e konuşan Macar Bakan Szijjártó, İsveç'in NATO üyeliği hakkında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la sık sık görüştüğünü dile getirdi. Türkiye ile geliştirdikleri askeri savunma ittifakının güvene dayalı olduğunu belirten Szijjártó, Macaristan'ın Türkiye'nin çıkarlarını ve konumunu dikkate aldığını söyledi. Rusya-Ukrayna Savaşı sonrası Macaristan'a bir milyondan fazla Ukraynalı mültecinin geldiğini kaydeden Macar Bakan, Macaristan'ın tarihi boyunca özgürlüğü ve bağımsızlığı için mücadele etmek zorunda kaldığını, bu nedenle Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine sıkı ve koşulsuz saygı duyduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şahsen tahıl anlaşmasını canlı tutmak için mümkün olan her türlü çabayı gösterdiğini dile getiren Szijjártó, Rusya'nın Karadeniz tahıl ihracat anlaşmasını iptal etmesinden büyük bir üzüntü duyduğunu söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.